Lionel Messi'nin efsanevi rekorları ve futbol dünyasındaki etkisi. Merhaba, ben Yusuf Özden. Bugün Lionel Messi'nin futbol tarihine altın harflerle kazınmış olağanüstü başarılarını keşfe çıkıyoruz. Hazır mısınız? İşte futbol dünyasının en büyük oyuncusunun kırdığı rekorlar. Her büyük hikaye gibi Lionel Messi'nin öyküsü de mütevazı başlangıçlara dayanır. Arjantin'in Rosario kentinde futbol topunun bir çocuğun en yakın arkadaşı olduğu topraklarda filizlendi bu eşsiz yetenek. Küçük yaşlarda dahi topa olan hakimiyeti, çevikliği ve oyun zekasıyla akranlarından sıyrılıyordu. Barcelona'nın efsanevi altyapısı La Masia'ya uzanan yolculuğu, onun kaderini değiştiren bir dönüm noktası oldu. Genç yaşta ailesiyle birlikte İspanya'ya göç eden Messi, burada sadece futbol becerilerini değil, aynı zamanda mental gücünü de geliştirdi. Barcelona formasıyla ilk profesyonel maçına çıktığında dünya yeni bir yıldızın doğuşuna tanıklık ediyordu. Barcelona'daki yılları, sayısız kupa, bireysel ödül ve kırılan rekorlarla dolu bir altın çağ oldu. Arjantin milli takımıyla olan serüveni ise bambaşka bir tutku ve sorumlulukla şekillendi. Copa America ve Dünya Kupası zaferleriyle taçlanan bu yolculuk, onun kariyerindeki eksik parçaları tamamladı ve onu sadece bir kulüp efsanesi değil, aynı zamanda bir milli kahraman yaptı. Bu, adanmışlığın ve sabrın zaferidir. Lionel Messi'nin kariyeri adeta bir rekorlar kitabı gibi. Onun kırdığı rekorlar sadece sayılardan ibaret değil, aynı zamanda onun sahadaki hakimiyetinin, istikrarının ve eşsiz yeteneğinin birer kanıtı. Gol krallıklarından asist sayılarına, bireysel ödüllerden takım başarılarına kadar uzanan geniş bir yelpazede Messi'nin adı zirvede yer alıyor. Bir takvim yılında attığı gol sayısı, La Liga tarihinde en çok gol atan oyuncu olması, Şampiyonlar Ligi'ndeki unutulmaz performansları ve daha nicesi. Futbolun en zorlu liglerinde ve en prestijli turnuvalarında bu denli baskın olmak ancak doğaüstü bir yetenekle açıklanabilir. Onun rekorlarını incelerken sadece rakamlara odaklanmak yetersiz kalır. Her bir rekorun ardında sayısız antrenman, fedakarlık ve adanmışlık yatar. Bu bölümde Messi'nin futbol dünyasında çığır açan, kırılması neredeyse imkansız görünen bazı temel rekorlarına genel bir bakış atacağız. Bu bir efsanenin rakamlarla yazılmış hikayesidir. Futbol dünyasının en prestijli bireysel ödülü olan Ballon d'Or, bir oyuncunun o yılki olağanüstü performansının ve yeteneğinin bir nişanıdır. Lionel Messi bu onura tam yedi kez layık görülerek bu alanda da kırılması güç bir rekora imza atmıştır. Her bir Ballon d'Or, onun kariyerindeki farklı bir zirve noktasını, futbol dünyasındaki eşsiz egemenliğini ve istikrarını temsil eder.
İlk Ballon d'Or'unu kazandığı andan itibaren Messi'nin futbol sahnesindeki ağırlığı giderek arttı. iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarında üst üste dört kez bu ödülü kazanması, onun o dönemdeki mutlak üstünlüğünün tartışmasız bir kanıtıydı. iki bin on beş, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yıllarında kazandığı ödüller, onun uzun soluklu kariyerindeki farklı dönemlerin ve başarıların birer yansımasıydı. yedi Ballon d'Or. Sadece bir sayının ötesinde, bir futbol dehasının on yıllara yayılan egemenliğinin bir sembolüdür. Bu ödüller Messi'nin futbol tarihindeki yerini perçinlerken aynı zamanda genç futbolculara da ilham kaynağı olmaktadır. Futbolun temel amacı goldür ve Lionel Messi bu sanatı icra etme konusunda bir ustadır. Kariyeri boyunca attığı sekiz yüzden fazla resmi gol, onu futbol tarihinin en skorer oyuncularından biri yapmaktadır. Her bir gol farklı bir hikaye anlatır. Bazıları bireysel dehanın ürünü, bazıları ise mükemmel bir takım oyununun sonucudur. Messi'nin gol repertuvarı adeta bir futbol ansiklopedisi gibidir. Ceza sahası dışından attığı akıl almaz falsolu şutlar, kaleciyi çaresiz bırakan aşırtma vuruşlar, dar açıdan fileleri havalandıran ustaca dokunuşlar ve rakiplerini bir bir geçerek attığı slalom goller. sekiz yüz gol barajını aşmak her futbolcunun hayalini süsleyen bir başarıdır. Messi bu başarıya ulaşırken sadece Barcelona formasıyla değil, aynı zamanda Paris Saint-Germain ve Arjantin milli takımıyla da sayısız kez fileleri havalandırmıştır. Farklı liglerde, farklı takım arkadaşlarıyla ve farklı taktiksel anlayışlarla oynamasına rağmen gol atma içgüdüsü hiç körelmemiştir. O, gol sanatının yaşayan bir efsanesidir. İspanya La Liga, dünyanın en zorlu ve rekabetçi futbol liglerinden biri olarak kabul edilir. Bu arenada Lionel Messi'nin adını altın harflerle yazdırması, onun ne denli olağanüstü bir yetenek olduğunun bir başka kanıtıdır. Barcelona formasıyla La Liga'da attığı dört yüz yetmiş dört gol, onu bu ligin tarihindeki en golcü oyuncu yapmıştır. Messi'nin La Liga'daki golleri, çeşitlilik ve ustalık açısından adeta bir ders niteliğindedir. Defans oyuncularını çalımlayarak attığı solo goller, ceza sahası dışından gönderdiği füzeler, frikiklerden kaydettiği sanat eseri niteliğindeki vuruşlar ve takım oyununun bir ürünü olan bitirici dokunuşlar. La Liga'nın güçlü savunmalarına ve yetenekli kalecilerine karşı bu kadar üretken olmak, onun eşsizliğini bir kez daha kanıtlar. Bu dört yüz yetmiş dört gol, sayısız unutulmaz ana ve El Clasico gibi dünyanın en büyük derbilerinde atılmış kritik gollere sahne olmuştur. Onun La Liga'daki mirası sadece gollerle sınırlı değildir. Aynı zamanda yaptığı asistler, yarattığı pozisyonlar ve takıma liderlik etme biçimiyle de hatırlanacaktır.
Bir futbolcunun kariyerinde milli takım formasıyla elde edilen başarılar her zaman özel bir yere sahiptir. Lionel Messi için Arjantin milli takımı bir tutku, bir sorumluluk ve bir onur kaynağı olmuştur. Uzun yıllar boyunca Albiceleste formasıyla mücadele eden Messi, attığı gollerle adını Arjantin futbol tarihine yazdırmıştır. O, Gabriel Batistuta gibi efsanevi bir golcüyü geride bırakarak Arjantin milli takımının en golcü oyuncusu unvanını ele geçirmiştir. Messi'nin Arjantin formasıyla attığı goller sadece hazırlık maçlarında değil, aynı zamanda Copa America ve Dünya Kupası gibi en üst düzey turnuvalarda da gelmiştir. Her bir gol, Arjantin halkının umutlarını taşımış, onlara sevinç ve heyecan yaşatmıştır. Eleştirilere ve baskılara rağmen Messi hiçbir zaman pes etmemiş ve milli takım için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışmıştır. Onun liderliğinde Arjantin uzun bir aradan sonra uluslararası arenada önemli başarılara imza atmıştır. Bu goller onun futbol mirasının en değerli parçalarından biridir. Futbolda bir maçta üç gol atmak, yani hat-trick yapmak, her forvet oyuncusunun hayalini süsleyen özel bir başarıdır. Lionel Messi bu özel anı kariyeri boyunca tam elli dört kez yaşayarak bu alanda da ulaşılması güç bir istatistiğe imza atmıştır. Messi'nin hat-trickleri sadece sıradan maçlarda değil, aynı zamanda Şampiyonlar Ligi gibi en üst düzey organizasyonlarda ve derbi maçları gibi büyük önem taşıyan karşılaşmalarda da gelmiştir. Bu, onun baskı altında dahi en iyi performansını sergileyebildiğini ve önemli anlarda sorumluluk almaktan çekinmediğini gösterir. Bir maçta üç gol atmak sadece bireysel bir beceri değil, aynı zamanda takım arkadaşlarının da katkısıyla mümkün olan bir başarıdır. Ve Messi bu uyumu her zaman en iyi şekilde değerlendirmiştir. Messi'nin elli dört hat-trick'i onu futbol tarihinin en üretken ve etkili golcülerinden biri olarak konumlandırır. Bu başarı sadece rakamlarla ifade edilemeyecek kadar büyük bir futbol mirasının parçasıdır ve gelecek nesil forvetler için ilham verici bir hedeftir. Bir futbolcunun kariyerindeki en büyük hayallerden biri, şüphesiz milli takımıyla uluslararası bir kupa kazanmaktır. Lionel Messi için bu hayal, uzun ve zaman zaman zorlu bir bekleyişin ardından hem Copa America hem de Dünya Kupası zaferleriyle gerçeğe dönüştü. Bu başarılar, onun kariyerindeki eksik parçaları tamamlamış ve onu sadece bir kulüp efsanesi değil, aynı zamanda ülkesi için de ölümsüz bir kahraman yapmıştır. iki bin yirmi bir yılında kazanılan Copa America, Messi'nin Arjantin milli takımıyla kazandığı ilk büyük turnuva oldu. Brezilya'da, ezeli rakip Brezilya'ya karşı finalde elde edilen bu zafer büyük bir coşkuyla kutlandı. Messi, turnuva boyunca sergilediği liderlik ve olağanüstü performansla takımını zafere taşıdı. Ancak en büyük rüya, iki bin yirmi iki yılında Katar'da düzenlenen Dünya Kupası'nda gerçekleşti.
Arjantin, Messi'nin önderliğinde unutulmaz maçların ardından turnuvanın şampiyonu oldu. Kupa töreninde Dünya Kupası'nı kaldırdığı an milyonlarca futbol severin hafızasına kazındı. Bu zafer onun kariyerini taçlandıran en önemli başarı oldu. Lionel Messi'nin efsanevi rekorları ve futbol dünyasındaki etkisi. Lionel Messi'nin futbol sahalarındaki büyülü yolculuğu sayısız rekor ve unutulmaz anıyla dolu. Onun kariyeri adeta bir sanat eseri gibi her detayıyla hayranlık uyandırıyor. Messi'nin kariyeri belki de son bulmuş olabilir ama onun mirası asla kaybolmayacak. Peki gelecekte futbolu kim domine edecek? Messi'nin tarihe kazandırdığı bu rekorları kim geçebilir? Bu sorular futbol dünyasının gündeminde her zaman yer alacak. Ancak kesin olan bir şey var ki Messi'nin futbol üzerindeki etkisi gelecek nesiller boyunca hissedilmeye devam edecek. Teşekkürler Messi, bizlere bu eşsiz gösteriyi sunduğun için.